SC animasyonlarına tam tamına 5 like geldiği için bugün sizlere bir tane daha SC videosu gönderdim. Eğer buna 6 kalp gelirse daha çok gelecek. Bu arada merhaba. Şimdilik bunun başlangıç gibi şey yapın. Ben hemen hazırlayıp geldim. Geleceğim yani.
Vi sitter här i väntan, vi spelar lite Dota.
Ah shit.
Vi sitter här i väntan. Vi sitter här i väntan. Vi sitter här i väntan, vi spelar lite Dota.
Ah shit.
Vi sitter här i väntan, vi spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan, vi spelar.